Kaskım. Ölmüyor adamlar. Ölümsüzler. Bulmuşlar ölümsüzlüğü kanka. E biz bilmiyoruz. Nice be. At teki at teki at. Teki at bu eşi olur. Tekle. Nice. Down. <laughs> Hadi helal.
Kaçamadı, tuttun, bilo tuttun, bilo tuttun.
Claim'in tut. Vur, full vur. Anlat.
Öldü. Öl, öl, geber artık itin oğlum.
Hadi Gökü var hadi. Önü claim'in önüne geç, claim'in önüne geç.
Öldü, öldü.
Vur, Vur, vur.
geber. İtin oğlu gebermiyor.
Vur, vur artık, vur çocuğa, vur.
Lan oyunu bıraktım, Yusuf izliyorum şu an sadece.
<laughs> Vallahi Yusuf izliyor.
Öldü mü, ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Oh ölüyordum. Adamsın pozisyon.
Potladı, potladı. Adam anında şimdi. Hadi fight is the fight. Tuzağa bile atlarsın, botu gidiyor. Tuzağa bile atlarsın. Tuzağa bile atlarsın. Atlarsın, Botu gitti oğlum, bak öldü.
Öldü. Bize mi? Nice nice. Kardeşim çabuk.
Sen chest'te sen chest'te sen her türlü chest'te.
Peki geliyor mu burada? Bir gel. Nice.
Yusuf bir kere kes.
Bir. Nice, hadi.
Lobile, lobile, lobile.
Yemin et. Kestim. Gelsinler de. Setleri alacak. Nice nice. Down. Bana çek. Bana çok baktı. Ya sen seninki mi? Saat bas, saat bas. Tamam. Nice. Aldın mı? Ya biliyor ya. Tamam hadi kestik.
<laughs> Harbi değiş. Yine öldüyüz.
Arıçım, arıçım suyunu kapat.
Kapat.
Kapattım.
Ölümüm, ölümüm ben, ölümüm ben.
Kaç vur, kaç vur, kaç vur. Tamam gir.
Vurdum, vurdum, ölümüm.
Kapat etrafını.
Vur vur böyle vur böyle
Sakin kapıyorum.
Kanka arındırma şunu işte. Anı uzat.
Vurdum, vurdum tekrar, vurdum tekrar.
Kaçış vurdum,
Kapadım üstünü. Tamam sakin kapadım sakin. Vurun.
Kaçış iki.
Dur, ar arın, arındırma için.
Madness lan.
Vur, vur, vur. Bayıldı.
Sen de.
Burada burada burada. Geldik.
Dur,
Kanka sakin, fazla ok atma, fazla ok atma, fazla ok atma. Yürü. Helal.
Üf.